Burada çalışma vardı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Orada internetle gelen çalışmalarımız devam ediyor.
Bugün PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar ve hemen girelim başlayalım.
Yani satranç aynı zamanda şeyler de oluyor.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Türkiye Satranç Federasyonumuz Federasyon resmi sitesinde isteyenler, ilgilenenler takip edebilir.
İlk videom olduğu için 5 like bekliyorum arkadaşlar.
Bu süre zarfında Türkiye için satranç hafta düzenlendi.
Arkadaşlar kafa topu videoları gelecek.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik.
PUBG videoları gelecek.
Bununla ilgili çok güzel videolar, çalışmalarımız da var.
Clash of Clans videoları gelecek.
Bunu da buradan duyurmuş istedim.
Ve başka oyunlarda gelebilir arkadaşlar, yoruma yazarsanız.
Bilmeyenleri de öğrenmeye teşvik ediyor anladığım kadarıyla.
Hemen başlayalım.
Öğrenmek
Arkadaşlar bu arada böyle çok ilerlersek çekilişler yapabiliriz.
Evet ve çok faydalı gerçekten. Zaten vardı ama bu sürede daha da tabii etkin kullanılıyor şu anda. Ve çocuklarımız gerçekten çok mutlu bu anlamda. Yine düzenli olarak turnuvalar da düzenleniyor. Yani sadece çocuklar için diyemem. 5
Arkadaşlar bugünkü oynayacağım mod klasik mi oynasam kutup modu mu bilemedim. Arkadaşlar kutup modu oynayalım. Şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar bazen konuşmadığım videolar olabilir. O videolarda alttan alt yazı yapabilirim. Ya da başka bir şeyler yapabilirim arkadaşlar. Kafa topu videosu çok gelebilir kanalda. Veya Clash of Clans videosu. Arkadaşlar Clash of Clans'ta klanıma gelmek istiyorsanız gelemezsiniz arkadaşlar. Klanda 50 kişi var çünkü. Şöyle evet, çıkalım. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Şöyle şöyle çıkıp arkadaşlar
Senin odaya geçtim. 3 numara duyuyor musun? Duymuyorsun. 1 numara duyuyor musun? Duymuyorsun. 4 numara duyuyor musun? Duymuyorsun.
Ben duyuyorum sesini.
başlayalım. Bu arada abone olup arkadaşlar sevinirim olursanız. Tamam arkadaşlar.
Ne bakıyorsunuz yine bir de reddediyorsunuz.
Takip edelim arkadaşlar. Bir saniye.
<clears throat> Nereye atlayacakmış bu bir numara? Bilmiyorum. Atladı bir yere. Hadi inşallah. Göreceğiz bakalım. Nereye atlamış. Up Bey mi? Up Bey. Arkadaşlar bu arada PUBG videoları bazen uzun olur, bazen kısa olur. Hemen öldüğüm bölümleri atmayabilirim arkadaşlar. Sıkılmayın diye siz. Ben lootumu yapayım. Ondan sonra size zaten görürsünüz. Savaşta anları gösteririm. Evet arkadaşlar 3 kişi indi buraya. Şu an M416 buldum. Sıkıyorlar. Şuradan hemen kiti alayım arkadaşlar. Şöyle tamam, bayılmayın beyler. Bayılmayın beyler. Arkadaşlar atladık buraya. Bir numarayla. Şöyle basalım. Bir kişi daha olması gerekiyor. Birini bayıltmıştım. Evet, öldürdük. Çok fena sıktı arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Evet arkadaşlar, onu öldürdüm. Arkadaşlar otomatik öldü. Bu arada bizim...
Aa, boşaltmışlar.
Evet alalım.
Kim aldı lan?
Arkadaşlar şuradan bakalım. Oh. Evet, mermimiz çıktı. Arkadaşlar acayip yani şey oldu. Sıktı adam bize. Aa, aynen boşaltmışlar. Arkadaşlar diğer arkadaşları nerede öldü onların? Birini ayıltmışlar. Bizim adam geri bayıltmış. Evet. Şuradan şöyle ağrı kesiciyi alalım. AKM var arkadaşlar. Hemen AKM alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu atalım. Evet arkadaşlar, sıkılmayın diye kapatıyorum. Durduruyorum. Arkadaşlar bayıldık şu an. Gel gel gel.
Evet.
3 kişilerdi. Birini bayılttım, diğeri beni bayılttı. Bizim aha bir kişi daha geldi. Geliyor. Evet. Nasıl oluyor?
Arkadaşlar lootlayalım. Benim kitim yok. Heh. İnsan hava aracı çıktı. Yani İHA. 11 saniye içinde fırtına kopacak. Hızlı. Ben öleceğim. O yüzden hemen.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Hızlı. Oha lan oha. 24 dakika. Arkadaşlar şu an 24 dakikalık ateş yaktık. Çok güzel. Bir saniye şunu al. Beyler gelin, bende ısıtıcı var. Gidelim şu ateş yakan adamları basalım. Ya da duralım burada. Dur dur dur. Duralım burada. Ben insan hava aracını sanırım. İHA var bende. Kullanılmıyor. Evet. Şuraya bir yere ateş yakabilir miyim? Evet, ateş yakabilirim. Şey, odun atsana bir tane. Odun atsana 2 numara. Odun at odun. Lan insan savaricisi alacağım, sen odun at bana. Adamların yerine bakacağım. Şöyle şuradan bakabilir miyim? Bu İHA değil. Heh. Ben adamların yerine bakıyorum. Tamam mı? Şurada ateş yakmışlar. Evet arkadaşlar, şurada ateş yakmışlar. Ona bakalım aynen. Şu.
Düşman görüldü.
Bakın burada adam var bir tane ateş yakmış. AFK AFK bu, gelin. Buraya gelin buraya. İHA'nın olduğu yere gelin, AFK adam. 3 numara. Ha, gördü mikrofon kapalı. Beyler bu adam AFK, çıkalım ananı. <laughs> Diğerlerine bakalım. Abi bu İHA'yı kullanmak çok zor cidden. Şu taraflarda ateş yakmışlar. Bak evin içinde bir tane AFK var. Orada bak burada 3 kişi var. Drop'a geldiler. Bak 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 bak. Drop'ta 3 kişi. Ben görüldü attım bak. Ha, gördü beni. Patlatıyor. Aracını patlatıyor. Bak ateş ettiriyor bunlara, yerini bulursunuz. Bak adamlara drop'un orada bir yerde sıktırttım. İHA'ya sıktılar. Bak drop'un orada adamlar 3 kişiler. Yavaş. Yavaş gidin 3 kişiler. Aha. Tavuk var arkadaşlar.
Enemies ahead.
Evet şurada adam var. Ha, ben şu evdeki adamı öldüreyim beyler. Ana. Arkadaşlar şurada bir yerde aynen burada yanıyordu herhalde arkadaşlar. Buraya gelelim. Öldürdük. Evet arkadaşlar ateş yakan buydu. Zaten kıyafetinden anladınız.
Öldüler. Arkadaşlar İHA yedik bir tane arkadaşlar, çok kötü. Evet, İHA'ya bağlanalım hemen. Nerede olduğunu görelim. Canı da çok az ya. Evet, İHA patladı. Oğlum benim adam değil miydi lan bu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar.
51 tane.
Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.